Yerli silah üretimi tarih boyunca Türk devletlerine güç kattı. Bu gerçek akademik çalışmalarla da ortaya kondu.
Ve Türk siyasi tarihinde Hunlardan günümüze kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti dahil olmak üzere e, silah üretiminin ve bunun sonucunda da güçlü bir orduya sahip olmanın bağımsızlığın bir büyük göstergesi olarak karşımıza çıktığını görüyoruz.
Akademik çalışma Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde yapıldı. Bir yüksek lisans tezi için Türk devletlerinin milli silahlarla güçlenmesi üzerine araştırma yapıldı. Birçok tarihi kaynak, bilgi ve belge incelendi. Çalışmada yerli silah üretiminin Hunlardan Osmanlı'ya Türk devletlerine askeri ve siyasi güç kattığı belirlendi.
Yani tarihte Türkler ne zaman kurduğu devletlerde silahlarını kendilerini yapmış ise günün şartlarına göre o zaman çok güçlü devletlerle e, büyük coğrafyalar ama milyonlarca kilometre karelik büyük coğrafyaları yönetmişlerdir.
Araştırmalar ortaya koydu ki Selçuklu Devleti'nin en önemli özelliği güçlü bir orduya sahip olması.
Türk İslam tarihine baktığınızda Orta Çağ'ın en önemli gücü, bölgesinin süper gücü olan Selçuklu Devleti'nin de en önemli özelliğinin güçlü bir orduya sahip olması. Bu güçlü ordunun özelliğinin de silahlarını kendilerinin yapması. İşte oklar, yaylar, hançerler, bıçaklar, kılıçlar, baltalar, gürzler. Selçuklu bunun üzerine ne koyuyor? Bu sefer kuşatma teknolojisini de ordusunun içerisine monte ediyor ve karşısına çıkan güçlü kaleleri de çok kolaylıkla kuşatıp ele geçirebiliyor.
Türk devletlerinin savunma gücünün en büyük örneklerinden biri de Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'nin o dönemde yerli savunma üretimiyle rakipsiz hale geldikleri tarihi bir gerçek.
Osmanlı Devleti'nin de bakın en önemli özelliği ordusunun muazzam bir yapıya sahip olması. Osmanlı Devleti kendinden önceki Türk devletlerine göre neye ekliyor buna? Bu sefer Osmanlı Devleti donanmasını da çok güçlü hale getiriyor. Osmanlılar da bu sefer top, şahi toplar üretiyorlar. E, barutlu silahlar üretiyorlar. İşte İstanbul'un fethinde çok önemli bir e, rol oynamıştır Osmanlı'nın kendi ürettiği toplar. Bunun yanında kendi oluşturdukları tersanelerde ürettikleri gemilerle donanma olarak da çağının çok ilerisine gidiyorlar, rakipsiz hale geliyorlar. Bu durum on yedinci yüzyıla kadar bu şekilde devam ediyor.
Günümüzde de durum aynı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde savunma sanayi yatırımları Türkiye'yi dünya sıralamasında bir adım daha öne çıkarıyor.
Özellikle iki bin yılların başından itibaren savunma sanayine yaptığı yatırımlarda e, bunun verimini Sahada da aldığını görüyoruz. Kendi silahını yapmıyorsan, tarih de bunu bize gösteriyor, kendi kaderini de belirleyemiyorsun. Ama kendi silahını yapıyorsan, güçlü bir orduya sahipsen hem ekonomide hem diplomaside hem de kültürel ilişkilerde sözü dinlenilebilen çok önemli bir noktaya gelebiliyorsun. Bir anlamda artık yerli silah üretimi bağımsızlığında vazgeçilmez şartı olarak karşımıza çıkıyor.